Yandaş iş adamlarına yüz milyar dolar aktarıyor. iki bin lira asgari ücret alana kuruş koklatılmıyor. Suçu bana yıkıyor. Yok böyle bir dünya.
Ne güzel yollar yapmış, bunu inkar etmeyin.
Sosyal devletin görevi hastane, okul, yolu mecburen. Tayyip'tir, Ahmet'tir, Mehmet'tir işi değil yani.
Sahiplenen yok. Sokağa çık, ister öl ister geri dön. Kimsenin umurunda değilsin bir kere.
Öleceğimizi de bilsek geliyoruz yani.
Türkiye'de koronavirüs vakaları gün geçtikçe artıyor. En çok artışın yaşandığı illerden biri de başkent Ankara. İşte biz de bugün vatandaşa mikrofonumuzu uzatacağız. Açıklanan verileri güvenilir buluyor musunuz diye soracağız. Siz de videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmayın.
Ölen ölsün, kalan sağlar bizim denildi. Ülkenin ekonomisi bitik olduğu için de e, koronaya yasak getiremediler. İnsanları içeri kapatamadılar.
İnsanlara ekmek aş gelmezse insanlar da yani tedbiri neyle alacak? O zaman yabancı ülkelerin yapıldığı gibi belirli bir miktar bütün insanlara, geliri olmayan insanlara maaş verilecekti. İnsanlar evinde kapalı kalacaktı. Ona göre de insanlar elektriğini, suyunu almayacaktı. Yani bütün ihtiyaçlarını karşılayacaklardı. Yani halk değil, devlet alacak tedbirini.
Eğer insanları içeri kapatırsa, insanlara bakmakla yükümlü. İş adamlarına, yandaş iş adamlarına yüz milyar dolar aktarıyor. Ama biz e, iki bin lira asgari ücret alana, bin beş yüz lira emekli maaşı alana kuruş koklatılmıyor. Ondan sonra suçu bana yıkıyor. Yok böyle bir dünya. Kardeşim şu anda karantinada. Ben dün memleketimden geldim. Karslıyım. Çocuk içeri girmiş kar- karantinada. Bakılmıyor da. Git evinde istirahat et. Varsa hadi. Gerçekten korona varsa o çocukta. Maaşı kesilecek. Getirsin versin hadi.
Maaşını mı kesecekler?
Tabii ki. Tabii ki maaşını kesecekler. Özel şirkette çalışıyor. Adam sana tam para verir mi? Getirsin devlet. Devlet getirsin versin şimdi. Madem öyle suçu vatandaşa yıkıyor. Şimdi hastaneden geliyorum. Anjiyo yapılmıyor. Niye? Korona var. Hani sa- sağlıkta uçmuştuk? Hani çağ atlamıştık sağlıkta? Biz bize yeteriz dedi, yurt dışına yardımları yaptı. Ben şimdi gittim anjiyo olacağım, olamıyorum. Yani bu ülkede sağlık sistemi olmadığı için, çöktüğü için suçu insanlara atmasınlar. Kendileri saltanat içinde, lüks içinde, koruma içinde yaşıyorlar. Herkesi kendileri gibi biliyorlar ama yok öyle bir dünya. Yok, o, o dünya yok.
Tayyip ne yapsın yani?
Tabii Tayyip ne yapacak? Sarayında yaşıyor Tayyip, ne yapacak ki?
Yardım ediyor diyorlar birer milyar.
Dört tane adama verip de seksen milyar milyon kişiye maliyet verdik denmez.
En iyisini yine Tayyip, en iyisini yine Tayyip yapıyor.
E vereceğiz de o da bana bakacak. O da bana bakacak.
Hangisi yapabilir göster.
Siz çalışıyor musunuz?
Şu an ben emekliyim. Bir buçuk milyar maaş alıyorum.
Bir buçuk milyar maaşla geçinebiliyor musunuz Türkiye'de?
E, geçinemiyorum da iyi kötü işte bir şeyler ekiyorum.
Sana yüzde üç veriyor, kendisine yüzde yüz zam ver.
Doğuya ne güzel yollar yapmış. Bunu inkar etmeyin.
Yolu yapmak asli görevi. Ben devlet memuruyum. Benim maaşımdan vergi kesiliyor. Asli görevi. Sadaka mı vermiş bana?
Sosyal devletin görevi mecburen hastane, okul. Bakın hastane, okul yolu mecburen. Yani bu Tayyip'tir, Ahmet'tir, Mehmet'tir işi değil yani. Bu yolu devlet yapmak zorunda. Çünkü devlet bakidir, başındaki kişi de geçicidir.
Çok güzel yönetiyor. İyi yönetiyor ya. Bence iyi yönetiyor.
Vaka sayılarına güveniyor musunuz siz açıklanan?
Güvenmiyorum, yalan söylüyorlar.
Hani iyi yönetiyordu?
Ya o kadarcı olacak. Hepsini birden vermezler haberi. O kadarcı bile olacak yani. Ben çok yaşım altmış beş, biraz bir şeyler gördüm. Hep görmedim sen de ya. Ekmek kuyruğu vardı eskiden. Benzin kuyruğu vardı. Üzerime de yaktım. O zamanlardan şimdi iyi.
Mitingler yapılıyor Giresun'da. Milletvekilinin düğününde binlerce kişi katılıyor. Ha, korona tedbirleri bunlar. Hayır, vatandaş biraz şuna terk edilmiş. Ölen ölür, kalan sağlar bizimdir. Sadece bir söylem var. Başka da bir şey yok.
Peki vaka sayıları gerçeği yansıtıyor mu sizce?
Bence değil. Daha fazla. Vaka sayısı olsun, ölüm sayısı olsun bence daha fazla.
Dershane şimdi okula göre daha az öğrencili bir ortam ve e, ha- para verdiğimiz için çok e, yeterli önlemi alıyorlar ama okul için e, o kadar önlem almaları zor olur. Yani ekonomimiz de bu durumdayken sıkıntı olabilir.
Peki açıklanan vaka sayılarının gerçeği yansıttığını düşünüyor musun?
E, düşünmüyorum tabii ki de çünkü e, yani yakın çevremizde de çıkmaya başladı ki bu da e, çok daha fazla olduğunu vakaların açıklar bence.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin vatandaş sayısına bakarsak seksen üç milyonluk bir devletin sağlayamadığı bir imkanı bir özel kurum sahibi sağlıyorsa bu konuda devletin yetersiz olduğunu düşünüyorum. Yani bu konuda da kesin kesin böyle düşünüyorum yani. Çünkü yani dershane sağlıyor yani oradaki tedbirler falan görüyoruz yani biz kendimiz içeride yaşadığımız için biliyoruz ama seksen üç milyonluk bir devletin bakanlığı bunu sağlayamıyorsa ve eğitimi erteliyorsa yani bu konuda ciddi bir düşünmeleri lazım yani artık.
Dershane mi sağlıyor imkanı?
Dedikleri şey şu: Ankara'daki günlük vaka sayısı dört bin beş bin civarı dediler ama sadece bin beş yüz bin altı yüz yazan bir şeyler var yani. Yapılan tabip odalarından açıklamalar, sadece bir yerde yirmi kişinin öldüğünü söylüyorlar. Yani Türkiye seksen bir il ama yirmi kişi, yani seksen bir ilde yirmi kişi ölüyorsa bunda bir gerçek yok yani.
İlk, ilk, ilk üç aydan bir iki buçuk milyar lira maaş biz esnaf kefaletten para çektik. üç aydan bir ödeyeceğiz parayı. Ama şu an olmayan bir parayı nasıl ödeyeceğiz?
Yani onun için e, bir kaynaklar sağlanması lazım. İnsanlara yardımcı olmaları lazım. Benim yanımda on on beş kişi, on on beş tane aile dörde beşe çarptığın zaman otuz kırk elli kişi ekmek yiyordu. E şu an bunların hiçbiri çalışamıyor. Neden çalışamıyor? İş olmadığından dolayı. Biz şu an ciddi bir anlamda esnaf olarak zor durumdayız. E zaten çuvalı dolduran dolduran doldurana. Fakirine fakir, zenginine zengin. E yapacak bir şey yok yani, eşitlik yok bir kere. Yani insanlar gerçekten zor durumda. Canını dişine takaraktan mücadele veriyorlar ekmekleri için. Ama e, sahiplenen yok. Sokağa çık, ister öl ister geri dön. Ne olursan ol. Kimsenin umurunda değilsin bir kere.
Cumhurbaşkanı ekonomist pik yaptı demişti geçen hafta.
Bir kere ben yedi aydır bakurumu ödeyemiyorum ya. Nerede bu pik hani? Hani bu siyasi e, bir kenara ayıralım. Bir siyaset konuşmuyoruz yani. Yani e, ben yedi aydır bir esnaf olarak kendi bakurumu ödemiyorsam bu bizim neremiz pik? Bana bir anlatsınlar, bir açıklama yapsınlar. Hani tamam bir tek olarak biz esnaflar olarak değil, şu an dünya bu işin içerisinde. Ama ciddi bir anlamda bir sıkıntı var. Tabii ki göğüs geleceğiz ama nereye kadar geleceğiz? Yarın bir gün bu krediler ödenmeyecek.
Nereye kadar dayanabilirsiniz abi?
Ya şu an dayanacak gücümüz zaten yok. Yok yani ne yapıyoruz? Gidiyoruz kredi kartımızı takla açtırıyoruz. Şunu yapıyoruz, bunu yapıyoruz. Yani esnaf üç kağıta düşmüş şu an. Nasıl üç kağıta düşmüş? Senden geliyor elli liraya toptan aldığım malı bana getiriyor otuz lira veriyor ki takla açmak için. Yani bu, bu tek ben değil. Bunu araba parçacısı da yapıyor. Bunu elektronikçisi de yapıyor.
İyi buluyorum. Hükümet çalışıyor ama halka da çok bir hizmet düşüyor. Herkes görevini yaparsa bu iş biter gibi geliyor bana.
Peki açıklanan vaka sayıları size güvenilir geliyor mu?
Bence geliyor bana göre. Yani hükümet açıklıyorsa bir bildiği vardır yani.
Çok fazla yalan haber olduğu söylenilebilir ve paniği engellemek için böyle yalanlar söylüyorlar, öyle.
Ülkenin ekonomisini kalkındırma e, çabasıyla e, milletimizin sağlığı söz konusu. Yani bunu düşünüp e, daha önceden alınmalıydı bu önlemler. E, Açıklanan vaka sayılarında ise e, yalan olduğunu düşünüyorum. Yalan değil de biraz da e, aşağı e, indirilmiş gibi duruyor. Gerçekten de bahsedildiği gibi yakın çevremde ve e, bu yani Ankara'daki vaka artı sayıları e, sadece günlük vaka sayısını karşılıyor. Yani bu e, ne kadar hükümet tarafından açıklansa da e, bilmiyorum toplum açısından nasıl karşılanıyor.
Bir doktor tanıdığımız var ve hani onların hastanesinde bile günlük yirmi dokuz otuz ölüm civarı olduğu söyleniyor. Ee, Türkiye genelinde açıklanan vaka ölüm sayısı altmış civarlarında. Bir hastanede otuz tane ölüm oluyorsa koskoca seksen bir ilde bir sürü hastane varken nasıl altmış tane ölüm oluyor? Anlamış değilim şu an.
Millet bırak da sokağa başıboş. Herkes birbiriyle iç içe yaşıyor. Her- Herkese bulaşmıştır artık. Bundan sonra uğraşsa da kimseyi kurtaramazlar. Artık Allah'a kalmışmış. Kimse güven, güven mümkün değil yani. Ya görüyoruz çevrede çalışanların, hastanede bildiklerimizi, tanıdıklarına söylüyoruz. yirmi ölü diyorsa bir tanıdık hastane soruyorsa da orada otuz tane ölü çıkıyor. Bu güvenilir değil yani.
Açıklanan vaka sayılarını güvenilir buluyor musunuz?
Maalesef inanmıyorum.
Ben geçenlerde şeye gittim. Bu Ortaköy tarafına cenazeler yıkanırken ne ne bir amir var ne bir memur var. Afete hayvan yıkar gibi ölü yıkıyorlar. İki buçuk saatte ben on yedi tane ambulans gördüm. Daha da bir yakınım vefat etti. on gün sonra sordular. Binayı ilaçlayalım mı diye.
Yani perişan herkes yani. Bütün esnaf şu an kan ağlıyor yani. İş güç hiçbir şey kalmadı yani. Şu pazar yani çok güzel herkes iş yapıyordu. Şu an kimse iş yapamıyor. Kiralarını bile ödeyemiyorlar. Yani çok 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 bırakıp giden esnaflarımız var şu an.
Böyle kapatan oldu mu yerini? Nasıl geçiniyorsunuz peki?
Ya işte bak koca tezgah yirmi bin lirayla satış yapmışız. Koca tezgah yani iki yüz bin lira kirası var yok.
Kaç saattir yirmi lira abi?
Saat sekizden bu yana yani. sekizden bu yana yirmi bin lira satış yapmış. Boş yani, her şey boş. Yok iş yok güç yok yani, millet perişan.
Ankara'da belki o açıkladıkları rakam sadece Ankara'da var. Türkiye genelinde kesinlikle kapsamıyordur. Çünkü Ankara'da şu an hastaneden randevu alamıyorsun. Niye? Her yer pandemi. Her yerde kuyruk var. Herkes korona testi veriyor.
Siz randevu almaya çalıştınız mı ya da yakınınız?
Ve ben tansiyon hastasıyım. Alamadık. Direkt eczaneye gidin alın dediler. O kadar raporlu hastaları.
Hani öleceğimizi de bilsek geliyoruz yani. Hani bile bile geliyoruz şu anda pazara. Bursa'dan geliyorum. Hani geri dönüşte bir yüz elli iki yüz lirayla dönemiyorum bile yani. Evde kalsak kim bakacak bize? Şu an, şu an çalıştığımız halde geçinemiyoruz. Evde kalsak acımızdan öleceğiz herhalde.
Bugün Ankara'daki vatandaşlara hükümetin salgın yönetimini başarılı buluyor musunuz diye sorduk. Vaka sayılarını konuştuk. Cevapları da sizlerle paylaştık. Bir sonraki hafta yeni bir Sen Ne Dersin programında görüşmek üzere.